Değerli izleyiciler merhaba. Ramazan ayı dolayısıyla bugün AFŞİN'E bağlı Arıtaş mahallemizdeyiz. Burada olmamızın sebebi burada Ramazan başlangıcı itibariyle iftar veriliyor ve biz de bu iftarı yerinde görüntülemek üzere bugün soluğu Arıtaş mahallemizde aldık. Burada hemen yanımda Arıtaş Mahallesi Derneği Başkanımız Ali Kılınç Bey var. Şimdi bu iftar sofralarını konuşacağız kendisiyle, hem de derneğimizin faaliyetlerini konuşacağız. Hocam merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Halil Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah razı olsun, sizler sormalı.
Hamdolsun. Nasıl gidiyor Ramazan?
Ramazan koşuşturmayla, yardımlaşmayla, desteklerle millet bize veriyor, biz millete, evlere, buradaki fakire fukara dağıtıyoruz.
Güzel. Dolu dolu.
Çok şükür güzel bir Ramazan geçiriyoruz.
Çok güzel hocam. Şöyle hocam, öncelikle ben derneğimizden bahsetmenizi isteyeceğim. Ee, neler yapıyoruz derneğimizde? <clears throat>
Derneğimiz çok eski bir dernek. seksen altıda kurulan bir dernek. Bu dernek ben resmi işlerini ta o zamandan beri yürütüyorum ama dört yıl önce dedik ilahi ente maksudu ve rıdake matlubu.
Güzel.
Allah'ım senin rızan için biz Arıtaş'a bir şeyler yapalım.
Çok güzel.
Senin rızanı kazanalım. Millete yardımlaşmayı öğretelim.
Tamam.
Fakire fukaranın ihtiyacını karşılayalım. Öğrencilere burs verelim diye yola çıktık. Dört yıldır işte bizim ilk baştaki faaliyetimiz cenazelerde ilk gün yemeği.
Çok güzel.
Cenazelerde ilk gün genellikle millet aç kalır.
Aynen.
Kim verecek, nereden gelecek diye bir kargaşa olur. Biz o görevi üstlenelim dedik. Üç yıldır cenazenin hemen akabinde biz yemeklerimizi tüm teşkilatla yükleyip götürüp cenazede dağıtımını yapıyoruz.
Çok güzel.
Bu uygulama çok beğeni aldı Arıtaş'ta.
Elbette.
Biz de bunu üç yıldır
Yani e, şöyle, hali vakti iyi olsun olmasın buna herkesin ihtiyacı oluyor ilk gün için.
tabii aynen kim ayırdım yok zaten.
Tabii.
Bizim mezra köylerimiz var işte Koçaş, Göllüce, kim olursa her tarafa ayırdım yapmadan her cenazeye mutlaka yemeği veriyoruz.
Evet. Çok güzel. Ve öyle başlandı zannediyorum.
Öyle başlandı ve aşevimizi zaten kurmuştuk. Aşevini biz, burası Arıtaş Öztürk Lisesi pansiyonuydu. Orası yeni pansiyona taşınacağı zaman ben milli, aynı zamanda okul müdürü olduğum için Milli Eğitimle görüştüm.
Evet.
Buradaki müdürümle görüştüm. Dedim ki benim böyle bir düşüncem var, hayallerim var.
Düşüncem var.
Buradaki sistemi bozmayalım.
Tamam.
Buradaki malzemeleri kendi okuluma demirbaş olarak aktattırdım.
Çok güzel.
Yani buzdolaplarını, kazanları, masaları hepsi benim okulun malzemesi. Bunları Arıtaş adına kullanalım diye onlardan aldık ve aşevini kurduk.
Çok güzel hocam.
Dört yıldır bu aşevinin faaliyetleri cenazeyle beraber devam ediyordu. Pandemi nedeniyle iftar programı yapamadık üç yıldır. Bu yıl pandeminin izin vermesinden dolayı da aşevi iftar programımızı şükür sonuca ulaştırdık.
Evet. Hizmete girdi. İlk gün itibariyle devam ediyorsunuz hocam.
Tabi birinci gün itibariyle ilk iftarla başladık.
Aynen.
Sonuna kadar devam edeceğiz.
Peki e, herkes burada mı gelip yiyor hocam?
Ee, şu anda Ramazan'ın ilk haftası Maraş'ta fabrikasına giderek yüz adet sefer tası aldım. Tek kişilik, iki kişilik, üç kişilik, dört kişilik.
Çok güzel. Çok güzel.
Şu anda sefer tasıyla yetmiş kişiye evlerine gönderiyoruz.
Çok güzel hocam. Büyük bir iş.
Yet, yani yetmiş kişi bir araç ayarladık. Çünkü her gün aynı kişi dağıtacak. Her yeri belli olması için, öğrenmesi için. yetmiş kişiye günlük evlere sefer tasımız. Buradaki kriterimiz de şu oldu. Yatalak hasta olanlar, işte dul olanlar, evde yemek yapacak gözü olmayan, eli tutmayanlar var.
Evet. Çok güzel.
Bunları belirledik ve yetmiş kişiye eve sefer tası gönderiyoruz. Burada da yine işte dul erkeklerimiz var, evde yemek yapamayan, böyle nasıl diyelim saf insanlarımız, sokakta o kalanlar, satıcılar geliyor mesela.
Doğru. Evet.
Günlükte yaklaşık elli beş altmış değişiyor oranlar. Burada aşevinde günlük yemeklerini yiyorlar.
Yani günlük aşevimizde yüz elli kişiye yakın yemek çıkıyor her gün.
Yani aynen yüz otuzun üzerinde günlük yemeğimiz çıkıyor ve bunu aksatmadan sıkıntısız devam ediyoruz şimdi.
Çok güzel. Hocam şu anda bizleri izleyen Arıtaş Mahallesi'nin işte gurbette olanları, buranın dışında olanları ve hemşerilerimize neler söylemek istersiniz? <clears throat>
Ben on beş tatilde başkan yardımcımla beraber onları ziyarete gittim.
Evet.
Bir ayımızı gurbetçilerle geçirdik. Hepsinden çok memnunum. Orada bizi güzel karşıladılar, ağırladılar ve bizi destekleri fazlasıyla, umduğumuzdan fazlasıyla bize destek oldular ve bu faaliyetlerimizin en büyük katkısını onlar verdi.
Allah razı olsun.
Onların sayesinde bu hizmetleri yürütüyoruz.
Allah razı olsun.
Hepsinden Allah razı olsun. Allah hayırlarını kabul etsin. Desteklerini bizden eksik etmesinler. Biz de daha güzel hizmetlere, daha büyük projelere el atalım.
İnşallah. Hocam özellikle misafirperverliğiniz için ve yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Ali Bey.
Çok sağ olun. Şimdi değerli izleyiciler, gerçekten güzel hizmetleri hocamızın ağzından burada dinledik.
Gurur verdiniz bize.
İnşallah Rabbim bu hizmetleri devam ettirir ve Arıtaş halkımız da bu hizmetlerden doya doya faydalanmış olur. Ve bu hizmetlerin de özellikle her yöreye örnek olmasını biz istirham ediyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde de yine farklı bir mekandan sizlere seslenmek ümidiyle diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.